Evet arkadaşlar, şu anda Çömlekçi Köyü Yukarı Yayla mevkiindeyiz. Şöyle bir gezelim görelim dedik. Hep yaz günü geliyorduk. Şimdi bir de kış günü bakalım dedik. Ve belki de şu anda son defa çıktık. Yollar daha sonra kar olacağı için gelemeyebiliriz. Onun için yılın ilk karı da düşmüş zaten. Şöyle bir dolaşalım. Hem hava alalım hem sizlere kış gününde yayla evlerinde bir gösterelim dedik. Evet. Yayla evi tabii her yerde olduğu gibi burada da bazı evlerde yine. Evet, şurası herhalde oturma yerleri. Şurada yazın kalınan yerler.
Gezelim, görelim, devam edelim.
Evet, bu arkadaşlar da turist. Hadi o tarafa fazla gitme, kaybolursunuz. <laughs> Yok yok. Şaka diyorum. Evet. Gezelim, görelim dedik ve Çömlekçi Köyü Yukarı Yayla yayla evlerindeyiz. Çömlekçi Köyü Opstar grubu olarak köyümüzü adım adım gezerek ve bizzat yaşayarak görüntüleyelim istedik. Hani adam diyor ya, gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür diye. Gitmedin mi, gelmedin mi, görmedin mi, bence o köy senin köyün olamaz. Onun için mutlaka ne kadar işin olursa olsun mutlaka senede en az senede bir gelip köyünü gezip görmen gerekiyor. Evet, sahip olmak için, benim köyüm diyebilmek için sen de gelip görmen gerekiyor zaman zaman. Yoksa eskilerin dediği gibi gözden ırak, gönülden ırak olursunuz. Evet, gelemeyenler, şu anda gelemeyenler için tekrar şöyle bir kısa görüntü alalım.
Evet, aşağılarda kar yok ama köyümüzün yaylasında şu anda kar var. Evet, başka bir yerde, başka bir çekimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.